Teşekkür ediyoruz. Üçüncüleri, ikincileri ve birincileri açıklamaya geldi sıra. Nazım Hikmet heykeli görüldü, Yelken heykeli görüldü, Atatürk ve İnönü heykeli görüldü, Nejat Uygur büstü görüldü, Zeki Müren heykeli görüldü, Cevat Şakir Kabaağaçlı büstü görüldü, kadın heykeli görüldü ve İzmir Büyükşehir Belediyesi standı ziyaret edildikten sonra final noktamız ahşap sahnede sizlerle buluştuk. İşte bu güzel parkuru üçüncülükle tamamlayan grubumuz 1.31 ile İzci grubu oluyor. Alkışlarınızla İzci grubunu üçüncülük madalyalarını almak üzere sahneye davet ediyoruz. Tebrik ediyoruz. İzci grubu üçüncülük ödülümüzü almaya hak kazanıyor.
Evet, buradayız arkadaşlar.
3 oda geliyor. Sayın İsfaş İletişim ve Etkinlik Müdürümüz Sayın Şebnem Şendil'in elinden geliyor. İkinciliği onlar almış bulundular. Nemrud'un kızı geliyor. 53.08'lik skorla, inanılmaz bir skorla. Gerçekten tebrik ediyoruz. Bunu tahmin etmemiştik. Evet, birin altında bir skoru tahmin etmemiştik. Bravo hepinize. Nemrud'un kızı birinciliği almaya hak kazanıyor. Alkışlarımız Nemrud'un kızı ekibi için. Böylelikle bir hazine avının sonuna geliyoruz. Tüm yarışmacı arkadaşlarımızı sahne çevresine davet edelim. 3 Eylül tarihli teknoloji temalı hazine avımız böylelikle sona eriyor. Hepinizi tebrik ediyoruz. Kocaman bir alkış kendiniz için.